Yalnız uykusuzluk cidden kötü şey. Bak Galo'nun refleksler şu an muhtemelen eksi de yani.
Ünite... Eee... Abi.
Aa! Aa!
Eee...
Lan!
Pardon. Yayın. Pardon.
Galo ne yaptın Galo?
Biz uykusuz kalmışız abi.
Abi.
Uykusuzluk cidden kötü şey.
Evet, leadership geldi. Theoden'in hiçbir anlamı kalmadı şu an için. Bir an böyle bakıyor yanında şey, tüm ihtişamıyla Rohan kralı duruyor. Yağmur yağmaya başlıyor, böyle saçları yapışıyor böyle. Islanmış kedi gibi oluyor bir anda. Ulan bunun liderliğini mi takip edeceğim ben falan diyor herhalde, değil mi? Robotmuşuz biz ve herkes de robotmuş. Beyin taramasıyla ya of.
Bağırma lan milletin içinde.
Only you can.
Lan! Allah seni kahretmesin. O neydi? Kesin pantolon giymiyor yoksa ayağa kalkarken kamerayı kapamazdı. <laughs> Bir şeyler yaparken e, kapatayım diyorum ya. Pa- gi- pantolon giymiyorum doğru bu arada da hani. E, <laughs> alt komple çıplak değil yani. Boş ver bence. Neyse tamamdır, oyuna devam edelim o zaman.
Ölüsü açıldı açılacak. Ranger var. O ejderha.
Oo, kasıp kavuracak burayı.
Var ya, güzel. Güzel hareketler. Stunladı falan.
Stunladı ve yaptı.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Yani.
Aragorn ölmedi yalnız on level'da.
Ben dedim, bak gördün.
Arkamda gel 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 çabuk gel.
Ee, şey yapamam, silahım milahım yok ki.
Oha, kafayı uçurdu. Yumrukla kafasını uçurdu karakterin.
You serious?
Neyse dur Sençe'yi izleyelim.
Haritaya baksana, basma abi.
Harita masmavi zaten.
Bruh. Look at this dude. <laughs> Wait till you see the.
Kolay kolay basılabilen
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Çerez
Aynen.
Ah, look at the top of his head. <laughs> Look at his lips.
yüz bit versene, nasıl göründüğüne bakalım. Hadi veriyorum yüz bit, yüz bit al. Çamur, çamur görün. Ben bile çamura döneceğim belki şimdi. Ana, Elros'un Balrog kullanması gibi oldu. İnanılır gibi değil. Kadın hayal ediyorum ama hep erkek çıkıyorsunuz yani. Olur öyle hayal kırıklıkları. Hep böyle mesela yüz tane kadın izliyor beni. Bilis evlenirsen chat'teki herkese abonelik hediye edelim. Altın yerine. <laughs> Abi kutlam yani öyle bir şey olursa e, kutlamanız ya da hani geçmiş olsun demeniz yeterli yani. <laughs> Hangisi içinizden geliyorsa. Oh! Of! Çok şükür ya. Hiç konuşmadım bile. Ee, full konsantrasyon. Lan!